Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Tecridül meyyit min siyamihi. Ölü öldüğü zaman onu yıkamaya götürdüğümüz zaman elbisesini ne yapacağız? Çıkaracağız yani. Ölünün elbisesini çıkartma. Sünnettir yani. Ölü öldüğü zaman, kişi öldüğü zaman elbisesini ne yaparım? Çıkararım. Bu bütün mezheplerin ittifakıdır. Delil ise en Ayşe'de radıyallahu anh'a hadiste gelmiş. Kalet, annemiz demiş ki lemma eradu guslen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe-i kiram Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı yıkamayı istedikleri zaman kalu dediler ki vallahi ma nedri, biz bilmiyoruz. En nucerridu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem min siyabihi, acaba biz peygamberi de elbisesini normal çıkaracak mıyız? Kema nucerridu mevtana. Kendi ölülerimiz öldüğü zaman elbiselerini çıkarttığımız gibi peygamberin de elbisesini çıkaracak mıyız? Em nugassiluhu ve aleyhi siyabuhu, veya peygamberin elbisesi üstündeyken mi biz elbiseyle mi yıkayacağız? Müslümanlar ne yaptılar normalde? Burada tereddüde düştüler, tereddüde düştüler. Ve ne yaptılar? En son getirip normal yani çıkarttılar. Yani Peygamber Aleyhisselam yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de aynı diğer insanlar gibi ne yaptılar? Elbisesini çıkarttılar ve peygamberi ne yaptılar? Yıkadılar. Yıkayanlar da Aliyyun ve Abbasun ve Fadlun Usametu ve Şukranu kad faza bi gusli nebiyyina. Bu altı kişi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın guslunu yani ne yapmışlardır? Yerine getirmişlerdir. Aliyyun ve Abbasun ve Fadlun Usametu ve Şukranu kad faza bi gusli nebiyyina. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın guslunu yani üstlenenler bunlar olmuşlardır. Ve oradan da yani biliyoruz ki yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dahi yani ne yapmıştır? Elbisesi çıkartılarak ve öyle şekilde yıkanmıştır. Ve bir yani mümin öldüğü zaman elbisesi çıkartılır ve ondan sonra yıkanılır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.